Unutmak mümkün mü? Hiç düşündünüz mü? Yani bir şeyi unutmak ne demek? İnsan kelimesinin kökenini araştıranlarınız varsa bulmuşlardır. İnsan kelimesi Arapça kökenli bir kelime olup nisyan ve ünsiyetten türediği iddia ediliyor. Aslında ikisi de çok farklı kavramlar. Birisi alışmak, birisi unutmak. İnsanın doğasında hem unutmak hem de alışmak yatar. Aslında alışmak unutmak değildir. Aslında unutmak da unutmak değildir. Hatırlamamak anlamında değil. Unutmak hatırladığında canının yanmamasıdır. İşte buna da alışmak diyorlar aslında. Ölenin arkasından üç gün ağlarsınız, üç ay ağlarsınız, üç yıl ağlarsınız. Ama onun öldüğünü unutmazsınız. beş yıl sonra onun öldüğünü hatırladığınızda ya da aklınıza geldiğinde diyeyim, artık ağlamazsınız. Bu alıştığınızı gösterir, unuttuğunuzu değil. Peki unutmak mümkün mü? Bir şeyi. Bilmemek mutluluktur. Öyle bir söz vardır. Bilmemek mutluluktur. Öğrendiğiniz, gördüğünüz, yaşadığınız her şey kafanızın içinde geri dönüşülmez bir şekilde kayıtlara giriyor. Ve yaşadığınız sürece bunu bir daha unutmanız da çok mümkün değil. Travmatik durumlardan kaynaklı hafıza kayıpları dışında. Ama öyle bir an gelecek ki bildiğiniz her şeyi unutmak isteyeceksiniz. O yüzden unutmak isterdim her şeyimi, her şeyi demiş diye. Mesela hatırladığınızda canınızın yanmaması. Neyi unutmak isteyeceksiniz? Bu yaşadığınız bir travma olabilir çocukluğunuzda. Yaşadığınız hayatlar, ilişkiler olabilir. Karşılaştığınız zorluklar olabilir. Mücadeleniz olabilir. Unutmak mümkün mü hakikaten?